İsrail'den Filistinli esirlere akıl almaz işk*nce. Hepsine tecavüz ediyorlar. Uluslararası anlaşmalarla kesin kırmızı çizgi çekilen cinsel şiddet ve işk*nce, serbest bırakılan Filistinli tutukluların, avukatların ve insan hakları örgütlerinin ifadelerine göre İsrail gözaltı merkezlerinde sistematik bir politika haline geldi. Kanada merkezli yayıncı Samira Mohyettin'e konuşan anti-Siyonist avukat Ben Marmarelli, sızdırılan Sde Teyman kampındaki tecavüz videosu hakkındaki sözlerini sakınmadı. Sde Teyman'da tüm mahkumlara tecavüz ediyorlar. Avukat, eğer kameralar 7/24 çalışıyor olsaydı dünya tecavüz ve işkencenin rutin olduğunu görürdü, dedi. Doktor Şahen, ateşkesin başlangıcından bu yana daha sonra İsrailliler tarafından tecavüze uğradıklarını söyleyen 6 veya 7 hastayı tedavi ettim. Bana tecavüzle ilgili bir tedavi için gelmediler, başka tıbbi sorunlar için geldiler. Ancak muayene sırasında gerçek ortaya çıktı, dedi. Doktor, hastalarında köpek, tahta sopa ve dehşet verici bir şekilde elektrikli matkapla oluşturulmuş yaralar da belgeledi. Vücutlarında, ellerinde ve başlarında matkap kullandılar. Delikler vardı, diyen Şahen, bu işkencenin tesadüfi değil, sistematik olduğunu vurguladı. Serbest bırakılan tutuklu Khaldun Barghouti, Negev hapishanesindeki ilk günleri toplu çıplaklık, toplu dayak ve tutuklulara saldıran köpekler sahnesi olarak anlattı. Barghouti, İsrailli bakan Itamar Ben-Gvir'in bile çıplak mahkumların göğüsleri ve başlarının üzerinde yürüdüğünü ifade etti. Filistinli gazeteci Sami Al-Saei ise dayak, zorla soyma ve sopayla cinsel tacize maruz kaldığını aktardı. Travmanın derin psikolojik etkilerine dikkat çeken psikiyatrist Dr. Ala Al-Fruk, bu tür işkencenin politika haline geldiğinde tek bir amaca hizmet ettiğini belirtti. Politika haline geldiğinde her tutukluyu bir hedefe dönüştürür.